Sayın Bakanım hoş geldiniz. Gümrük Bölge Müdürü İbrahim Gümrük Bölge Müdürü Yardımcısı Celal
Şube Müdürü Gülistan Pınar.
Efendim çok kısa kamera görüntüsü alalım.
Kamera görüntüsü
Dışarı alıyoruz müsaadenizle.
Bugün Ağrı ilimiz, Doğu Beyazıt ilçemiz Gürbulak sınır kapımızdayız. Sabah erken vakitte Ankara'dan buraya geldik. Burada e, hem e, valimiz, sayın milletvekilimiz, Jandarma Genel Komutanımız, Gümrük Muhafaza Genel Müdürümüz, Göç İdaresi Başkanımız, beraberimizde ildeki güvenlik birimlerimiz, hudut birliklerimiz hep birlikte e, çok verimli bir toplantı ve istişare yaptık. E, evvel emirde e, Ticaret Bakanlığımızın uhdesinde bulunan Gürbulak sınır kapımızla ilgili burada çalışan arkadaşlarımızla birlikte e, kapımızın e, biliyorsunuz e, uzunca bir zamandan beri e, Ticaret Bakanlığımız tarafından Sayın Ömer Bolat Bakanımızın bizzat e, e, gayretleriyle yapım süreci de hızlanan Gürbulak sınır kapımız var. İki etapta yapılıyor. Birinci etabı biraz gecikmiş olmakla beraber yakın bir zamanda inşallah hizmete alınacak. E, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile yapılan protokol gereği e, onlar yapıyor bu işi. E, ikinci etapta iki bin yirmi beşin ortalarında, e, pardon iki bin yirmi beşe doğru, iki bin yirmi dördün sonuna doğru olacağını az önce Rifat Bey ile T O B Başkanımızla görüştüğümüz zaman öğrendik. E, Türkiye'deki yeni nesil e, yapılan kapılar gibi e, inşallah Gürbulak'ta, Doğu Beyazıt'ımızda, Ağrı'mızda modern yüzünü inşallah yakın zamanda hizmete e, alınmış olacaktır diyoruz. Değerli arkadaşlar, burada e, hem e, Gürbulak Gümrük Bölge Müdürümüzden, hem İl Jandarma Komutanımız kıymetli Paşa'mızdan, beşinci Hudut, beşinci Hudut Tugayımızdan, emniyetimizden ve göçümüzden detaylı sunumlar aldık. E, amacımız şu, diğer e, illerimizde de güvenlik ve huzur toplantıları yapıyoruz. Buradayız çünkü E, Gürbulak sınır kapısı ve Ağrı'daki İran hududundaki fiziki sınır güvenlik sistemlerimizi yerinde görelim. Buradaki sunmuş olduğumuz e, güvenlik hizmetinin durumu nedir onu anlayalım. Ve bizim bakanlık olarak, diğer bakanlıklar olarak, başta Ticaret Bakanlığımız olmak üzere yapmamız gereken nedir? Tek tek bunların e, altlarını çizdik, not aldık, talimatlandırdık. Bir eylem planı içerisinde de inşallah bunları e, hayata geçireceğiz. E, biliyorsunuz e, bakanlık olarak başta terörle mücadele, düzensiz göç, kaçakçılık, organize suç yapıları ve diğer suç ve suç türleriyle de mücadelede amansız, kara, ama son derece kararlı bir şekilde durmaksızın gayret gösteriyoruz. Burada özellikle İran hududunda e, birazdan da bir e, hudut duvarlarımız, o fiziki güvenlik sistemlerimizi helikopterle havadan kontrol, akabinde de e, gideceğiz. Bir üst bölgemizde arkadaşlarımızdan, kıymetli Mehmetçiğimizden onlarla da istişare edeceğiz. E, çok büyük bir gayret var. Gece gündüz demeden, duraksamadan büyük bir gayret var. Biz Göç İdaresi Başkanlığı Sınır Yönetimi bölümümüzle e, biz Savunma Bakanlığımıza bu duvarların hazırlanmasında, onların bizden istediği e, fiziki güvenlik sistemleriyle ilgili tüm e, detayları yapmak noktasında e, gayret gösteriyoruz. Yine bugün de e, kıymetli paşamızın söylemiş olduğu, ifade etmiş olduğu eksiklerle ilgili e, veya yeni ihtiyaçlarla ilgili tespitlerimizi yaptık ve en kısa süre içerisinde bunları gidereceğiz. Bazı e, ufak tefek e, tamirat yapmamız gereken yerler var. Onların tespitlerini yaptık. E, onlarla ilgili gayretlerimiz olacak yakın zaman içerisinde. Biz bu duvardan ve duvarın e, karşı tarafından e, en ufak bir göç akımının gelmesini istemiyoruz ve bunlarla ilgili buradaki gücümüz, kuvvetimiz arttıkça onların da cesaretlerinin kırıldığına ve farklı göç rotaları arayışı içerisine girdiklerinde görmekten de büyük memnuniyet duyuyoruz. Ama bu noktada hiçbir zaman durmayacağız. Ee, hep onların heyecanlarını yitirici, azimlerini kırıcı bir şekilde de etkin ve verimli bir e, hudut birliklerimizin Allah'ın izniyle hizmet sunması noktasında da Gerek onlar gerekse İçişleri ailesi olarak da biz de onlara her zaman için destek vermeye devam edeceğiz. Gürbulak'tayız dedik. Günlük ortalama sekiz yüz on sekiz araç giriş çıkışının yaklaşık da üç binin biraz altında yolcu giriş çıkışının olduğu bir kapı. Evet, Türkiye'nin dördüncü büyük kara sınır kapısı ve yaklaşık ithalat ve ihracat toplamı bir milyar lira, bir milyar dolar civarında olan bir kapımız ve yani sekiz yüz altmış iki milyon lira da vergi tahsiline katkısı olan önemli bir bereket kapımız olduğunu da ifade etmek istiyoruz. Ee, bizim değerli arkadaşlarım, e, Ağrı ile İran sınır uzunluğumuz seksen dört kilometre. Bu sınırımız yedi bileşenli sınır fiziki güvenlik sistemi ile kuruluyor, korunuyor. Sınır hattının seksen bir virgül üç kilometrelik kısmına modüler beton duvarı ve devriye yolu yaptık. Ve belki detay gittiğimiz yerde soracağız ama sadece şunu söylemek istiyorum. Zorlu coğrafi şartlar nedeniyle beton duvar yapılamayan kısımlara güçlendirilmiş kafes tel yapıldı ve bu bölüm yetmiş polsan sismik sensör ile kapatıldı. Sınır hattı boyunca elli dokuz adet elektrooptik kule inşaatı tamamlandı. otuz altı gözetleme kulesi ile yirmi üç haberleşme kulesi yapımı, yatırımı devreye alındı. Yine sınır aydınlatma ve güvenlik projesi, biz buna kısaca KENTES diyoruz. Bununla KENTES'le beraber kritik görünen bölgelerde otuz metrelik aralıklarla kameralar yerleştirildi. Değerli kardeşlerim, sorumlu sahamızda on dört komuta ve kamera merkezinde toplam yüz altmış yedi adet kamera ile tespit ve teşhis edilen yasa dışı geçiş teşebbüslerine de az önce de söyledim, süratle müdahale edilmektedir. Yine Ağrı bölgemizde otuz yedi Lego kule, on beş balistik kule, on yaşam kulesinin inşaatı, inşası tamamlandı. Sınır güvenliği faaliyetleri Iğdır'da konuşlu beşinci Hudut Tugay Komutanlığı'na bağlı iki tabur ve on yedi hudut karakolu ile yönetiliyor. Yine sınır birliklerimizin, hudut birliklerimizin gerisinde onlara destek amaçlı İl Jandarma Komutanlığımıza bağlı bir jandarma özel harekat taburu, bir komando taburu, üç asayiş komando bölüğü, farklı birimlerde görevli altı yüz personel, bir modüler güvenlikli üs bölgesi ve dört yaşam alanlı kule ile gerekli tedbirleri de almış bulunuyoruz. Bunun yanında hava şartları imkan verdiği ölçüde değerli basın mensupları yedi yirmi dört İHA, SİHA ve İKU'larımızda sınır güvenliğimizde aktif görev alıyor. Değerli arkadaşlar, Devletimiz tüm imkan ve kabiliyetleriyle bilinsin ki buradadır. Sınırlarımız bizim kırmızı çizgimizdir. Huzur ve güvenliğimizin sağlanmasında, düzensiz göçle mücadelede olmazsa olmazdır. Milletimizin huzuruna, kardeşliğine ve güvenliğine kastedenlere tahammülümüz yoktur. Hiçbir zaman da olmayacaktır. Şunu gönül rahatlığı içinde söylemek istiyoruz. Milletimizin hasbi duası bizimle, desteği bizimle. Verdiğimiz mücadele topyekün vereceğimiz ve seferberlik ruhuyla yürüteceğimiz bir mücadeledir. Milletimizle devletimiz hemdem olmuştur. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılında huzur ve güven içinde çalışıyoruz ve çalışmaya da devam edeceğiz. Gürbulak sınır kapımızdan hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.